Önce Avrupa Birliği, ardından Amerika Birleşik Devletleri derken Orta Asya devletleri bu kez de Japonya ile anlaşma imzaladı. İlk kez düzenlenen Orta Asya Japonya zirvesinde Tokyo Deklarasyonu kabul edildi. Buna göre Japonya Orta Asya'da 19 milyar dolarlık projeler yapacak.
Orta Asya devletleri Japonya ile Tokyo Deklarasyonu'nu imzaladı. Japonya'da ilk kez düzenlenen Orta Asya-Japonya Zirvesi kapsamında Japonya Başbakanı ile Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Tacikistan Cumhurbaşkanları bir araya geldi. İmzalanan deklarasyon kapsamında Japonya, Orta Asya'da gelecek 5 yıl içinde yaklaşık 19 milyar dolarlık projeler yapmayı hedefliyor. Ayrıca yapay zeka alanında işbirliğini geliştirmek üzere yeni bir ortaklığın da hayata geçirilmesi planlanıyor. Orta Asya-Japonya zirvesi ilk kez yapılmış olsa da C5+1 formatı yeni değil. C5+1 formatı Amerika Birleşik Devletleri'nde de ilk kez eski devlet başkanı Joe Biden döneminde üretildi. İlk zirve 2023'te Amerika'da yapıldı. C5 ülkeleri Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Tacikistan'dan oluşuyor ve C harfi Orta Asya'nın İngilizcesi Central Asia'dan geliyor. Nisan ayında da Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kırgızistan Avrupa Birliği ile bir C5 1 formatında bir araya gelmiş ve 12 milyar avroluk ticari anlaşma yapmıştı. C5 ülkelerinin Avrupa Birliği ile imzaladığı anlaşmada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 541 sayılı kararına gönderme yapılıyordu. Bu kararda Rum yönetimi tanınırken, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kınanırken diğer devletlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımama ve sadece Rum yönetimini tanıma çağrısı yer alıyor. Bu anlaşmanın ardından C5 ülkeleri Güney Kıbrıs Rum yönetiminde elçilik açtı.
Improving our security.
Kasım ayında ise C5+1 zirvesi bu kez Beyaz Saray'da yapıldı. Kazakistan İbrahim Anlaşması'na katılırken Özbekistan Amerika Birleşik Devletleri ile kritik mineral anlaşması yapmıştı.
Efendim yurt